Merhaba arkadaşlar, ben Kazım Hoca. Bugünkü konumuz madde ve özellikleri. Öncelikle arkadaşlar maddenin tanımını yapalım. Şimdi madde nedir? Madde hacmi, kütlesi, eylemsizliği ve tanecikli yapısı olan her şeye madde denir. Bu dört özellik bütün maddelerin ne özelliği arkadaşlar? Ortak özelliği. Demek ki kütle, hacim, eylemsizlik ve tanecik bütün maddelerde olan özelliklerdir. Cisim ise maddenin şekil almış halidir. Kaç türlü madde, maddenin halleri katı, sıvı, gaz ve plazma olarak ne yapacağız? Dört hali var diyeceğiz. Evet, önceki katı halinden bahsedelim. Şimdi katı hali nedir? Katı maddeyi meydana getiren tanecikler arasındaki çekim kuvveti çok güçlüdür. Bundan dolayı katıların belli bir hacmi ve şekli vardır. Gördüğünüz gibi moleküller arasındaki tanecikler çok sıktırlar ve birbirlerine çok yakındırlar. Maddenin sıvı hali ise katı hale göre sıvı tanecikler arasındaki bağlar biraz daha zayıftır. Belli bir hacmi vardır fakat belirli bir şekli yoktur. Tabii ki sıvılar ne yapar? Bulunduğu kabın şeklini alırlar arkadaşlar. Maddenin gaz hali ne diyoruz? Gaz hali tabii ki maddenin tanecikler arasındaki bağlar yok denecek kadar zayıf diyeceğiz arkadaşlar. Belirli bir hacmi ve şekli yoktur. Bulunduğu kabın hacmini ve şeklini ne yaparlar? Alırlar diyoruz. Şimdi gelelim maddenin tabii ki burada katı, sıvı, gazı ne olduğunu biliyoruz. Ama burada bizim için en önemli olan iyon plazma hali arkadaşlar. Plazma halini detaylı olarak beraber inceleyelim. Şimdi biz plazmaya kısaca şunu diyebiliriz. Bakın parantez içine yazmışız. İyonlaşmış gaz hali diyebiliriz. Ama genel olarak şöyle diyelim. Şimdi gaz maddeler atomları çok yüksek sıcaklıkta en az bir elektronunu kaybederek iyon haline geçer diyor. Böylece iyonlaşmış gaz atomlarından serbest elektrondan meydana gelen bir madde oluşur. Bu duruma plazma denir arkadaşlar. Plazma halinde geçmiş maddeler ne yapar? Işıma görülmektedir. Örnek olarak nerelere verebiliriz? İşte mum alevi, neon lamba ve benzeri plazma örnekleri verir. O zaman plazmanın genel olarak tanımını söylersek tekrar söyleyelim. İyonlaşmış gaz hali diyebiliriz arkadaşlar. Evet. Şimdi plazmanın özellikleri. Şimdi plazmanın özelliklerini de net bilmemiz gerekiyor. Çünkü sınav sistemi artık tamamen yoruma dayalı olduğu için özellikleri bilmesek yorum yapamayız. Plazmalar içinde serbest elektron bulundurdukları için ısıyı ve elektrik akımı ne yaparlar? İletirler. Eşit sayıda elektron ve pozitif olduğu için tabi elektron ve pozitron birbirini yok edeceği için de elektrikçe nötrdürler arkadaşlar. Elektrik ve manyetik alandan etkilenirler. Demek ki ısı ve elektriği iletiyorlarmış, nötrlermiş, elektrik ve manyetik alandan etkilenirler diyeceğiz arkadaşlar.
Şimdi plazmaların sınıflandırılması. Şimdi plazma hali oluşturdukları ortamın sıcaklığına göre. İki türlü plazmamız var. Sıcak plazma ve soğuk plazma diye ikiye ayırıyoruz arkadaşlar. Şimdi sıcak plazma nasıl oluşur? Sıcak plazma yüksek sıcaklıktaki gaz atomlarının ısı yoluna iyonlaştırılması sonucu oluşan plazmalardır. Demek ki yüksek sıcaklıktaki gaz atomlarının iyonlaşması sonucu oluşuyor. Örnek olarak güneş, güneş rüzgarları, yıldızlar sıcak plazmalara örnektir. Soğuk plazma nedir? Düşük sıcaklıktaki yüklü parçacıklarla ya da ışığın gaz atomları çarpışıp iyonlaşması sonucu oluşuyor. Demek ki soğuk plazma düşük sıcaklıkta oluştuğunu gördük. Örnek olarak niye vereceğim? Floresan lamba, neon lamba, kuzey-güney kutup ışıkları, aura diyoruz arkadaşlar biz buna. Bunların hepsi soğuk plazmadır. Uzayda bulunan plazmalar nelerdir? Tabii ki güneş plazma sıcak plazma, yıldızlar sıcak plazmaydı. Gezegenler arası ortam, gezegenlerin dış atmosferleri, güneş rüzgarları plazmanın uzayda bulunduğu yerlerdir. Evrenin büyük bir kısmı nedir arkadaşlar? Plazma diyebiliriz. Evet. Hallerini anlatmıştık. Maddenin ortak özellikleri neydi? Kütle, hacim, eylemsizlik ve tanecikli yapıydı. Şimdi burada detaylı olarak inceleyelim. Hacim neydi? Maddenin uzayda kapladığı yer V ile gösteriliyor arkadaşlar. Düzgün cisimlerin hacimlerini bizim bilmemiz lazım. Bunlar nelerdir? Bakın. Beraber inceleyelim. Küpün hacmi. Küpün bütün kenarı eşit ölçü A küptür. Bütün kenarı her tarafı A. Burası A olduğu için arkadaşlar A küptür. Dikdörtgenler prizmasının bütün kenarın çarpımı ABC. Silindirin ise taban alanı çarpı, taban alanı nedir? Pi r kare çarpı h diyeceğiz arkadaşlar. Kürenin nedir? 4 bölü 3 pi r küp. Unutmayalım arkadaşlar. Kürenin nedir? 4 bölü 3 pi r küp diyeceğiz. Koni silindirin 3'te 1'i de bakın pi r kare h bölü 3. Kare piramit ise a kare h bölü 3 arkadaşlar. O zaman biz burada neyi bilelim? Küpü unutmayalım. A küpü A, B, C, pi r kare h 4 bölü 3 pi r küp. Özellikle şu dördüncü unutmayalım. Diğer ikisi arkadaşlar çok sorulan bir durum değildir arkadaşlar. Şimdi tabii ki burada cisimlerin hacimlerini biz nasıl ölçeceğiz? Düzgün olmayan cisimlerin hacimleri ölçülürken arkadaşlar bakın burada ne yapmış? Bir dereceli kap almışız. Şimdi normalde su, dereceli kabın su seviyesi 100. Yani cisme attığımız zaman ne yaptı? Su yükseldi. Ne kadar yükseldi? Bakın burada 50'lik artış var. O zaman ne diyeceğiz? Burada cismimizin hacmi 50 santimetre küp diyeceğiz. Demek ki ne yaptı? Hacmi kadar yükseltti. 100 iken 150 oldu. Cismin hacminin 50 olduğunu ne yaptık da görmüş olduk.
Şimdi tabii ki başka nasıl ölçüm yapabiliriz? Taşırma kabıyla bakın. Burada taşıma seviyesine kadar bir cismimiz var. Sıvımız var. İçine bir cisim atmışız ve 50 santimetre taşımış. Demek ki cismin hacmi kadar ne yaptı? Buradan sıvı geldi. 50 santimetre küp battığı için 50 santimetre suyu da dışarıya atmış oldu arkadaşlar. Tabi burada kuru kumun hacmini ölçmesini nasıl yapacağız? Bakın bunu matematiksel olarak anlatalım. Şimdi burada ne kadar kumumuz var? 50 santimetre küplük kumumuz var. Bakın 50 santim kumumuz var. Bu tarafta da 50 santim suyumuz var. Normal şartlarda 50 artı 50 ne yapar? Toplamda 100 santimetre küplük yapar. Ama burada bakın kum artı su ne yapmış? 90 olmuş. Demek ki 100'den 90'ı çıkarırsak 10'luk boşluk var. O zaman bu boşluk kimin içindedir? Suyun içinde mi, kumun içinde mi? Demek ki bu 50 santimetre küpün içinde arkadaşlar 10 santimetre küplük ne var? Boşluk olduğunu görüyoruz. Yani kumun içinde hava tanecikleri var. Demek ki burada 5'te 1'i ne olduğunu görüyoruz arkadaşlar. 10, 50'nin 5'te 1, 5'te 1 olduğu için 1 bölü 5'inin boş olduğunu ne yapmış olduk? Gözlemlemiş olduk. Şimdi burada bir iki soru yapalım. <clears throat> Şimdi ne demiş? İçinde su olan taşırma kabına küresel bir K cismi suya bırakıldığında kap tabanındaki dengelendiğinde kaptan 50 cm su taşır K cismin hacmi. Şimdi tabii ki bu cisim buraya battı. Tabii ki suyu yükseltecek. İlk de tabii şurayı yükseltecek. Bir kısmını da buraya taşıracak. Şimdi taşırdığı kısım 50 santimetre küp. Ama tabii yükseltmeden taşıramaz ki. Yani buranın tamamının 300 olduğunu görüyoruz. O zaman şuraya kadar 200 santimetre hizası var. Şuradan şuraya kadar 100'lük bir fark var. O zaman burada 100 santim önce bir yükseltmesi gerekiyor. 100 santim yükseltecek, 50'yi taşıracak. Demek ki burada cismimizin gerçek hacmi ne kadar? Cismimizin hacmi arkadaşlar 150 santimetre küp. Nereden anladık? Bakın 303R, 2R 200 olursa demek ki burası 200, burası 300 olduğu için 100 ne yaptı? Suyu yükseltti. 50 taşır, demek ki cismimizin gerçek hacmi ne kadar? 150 santimetre küp olduğunu görmüş oluyoruz. Gelelim buradaki olayımıza. Düşey kesitleri verilen özdeş KL kaplarında K kabına 100 santim hizasında, bakın 100 santim hizasında, L kabında ise 50 santim hizasında özdeş kuru kum vardır. L kabına 60 santimetre küplük su döküldüğünde suyun hizası 100'e geldiğine göre K kabına kaç santim su döküldüğünde su seviyesi 100'e gelir. Şimdi biz buraya 60 döküyormuşuz. Bakın buraya 60 santimetre küp su döküyormuşuz. Ama seviye 100 oluyormuş. Şimdi demek ki burayı bir 50 su dolduracak şu kısmı. Şunun içine de 10'luk su girecek. Demek ki 50'liğin içine arkadaşlar 50 santimetre küplük kumun içine 10 santimetre küplük ne girdi? Su girdi arkadaşlar. O zaman 10, 50, 10'un kaçta kaçı?
Şöyle 10 bölü 50'den 1 bölü 5'inin boş olduğunu ne yaptık? Gördük ya arkadaşlar. Demek kumun 1 bölü 5'inin boş olduğunu gördük. Şimdi burada tabii ki 100'ün 5'te 1'i boş olması lazım. Buraya ne kadar su dökmemiz lazım diyor. O zaman 100'ün arkadaşlar 5'te 1'ine dikkat alırsak 20 santimetre küplük boşluk oluşması lazım. 20 santimetre boşluğu 20 santimetre küplük suyla doldururuz. Demek ki aynı kumun yine 5'te 1'i boş olur. 100'ün 5'te 1'i ne yapar? 20 yapar. Demek ki o zaman 50'de 10 santimetre küp boşluk varsa %20 santimetre küplük boşluk vardı. Bu boşluğu da suyla doldurmamız gerekir diyebiliriz. Basitçe mantık hesabı yapmış olduk. Gelelim buradaki sorumuza. Dereceli özdeş kaplardan şekil 1'de tamamen kuru kum dolu kap en fazla 40 santimetre küp su alıyor. Yanda ise arkadaşlar 60 su dolu şekil 2'deki kap en fazla kaç santim kum alır? Şimdi 120 arkadaşlar 120 santimetre küplük kumumuz 40 santimetre küp su alıyor. Demek 120 40'ın kaçta kaçı? 3'te 1'i. Çünkü 40'ı 120'ye bölersek 1 bölü 3 oranında boşluk olduğunu gördük değil mi arkadaşlar? Çünkü 40 120'nin 120 40'ın 3'te 1 arkadaşlar. Şimdi o zaman buraya ne kadar kum dökmemiz lazım diyor. Şimdi şöyle diyelim. Şimdi buradaki ne kadar kısım kaldı? 60'lık kısım kaldı. Çünkü 60'ı suyla dolu. Su sıkışmaz. 60'lık kum dökmemiz lazım. Şimdi biz buraya 90'lık bir kum dökersek 90'ın 1 bölü 3'ü ne yapar? Tabii ki 30 yapar. O zaman 30'u boşluk. 30'u boşluk. O zaman 90'dan 30'u çıkarırsak 60 net kum kalır arkadaşlar. Demek ki biz 90'lık kum dökersek arkadaşlar bunu halledebiliriz. Çünkü 90'ın ne yapıyor? 1 bölü 3'ü boşluktu burada. Boşluk olarak kullandık. 90'dan 30'u boşluk kısmını, bakın burası kuru kum. Kuru kum. Burası da boşluk kısmı. O zaman net olarak arkadaşlar 60 net santimetre kum kalıyor. Demek ki biz en fazla ne kadar kum dökmemiz lazım? 90'ı dökersek tamamen doldurmuş oluyoruz. Gelelim buradaki sorumuza. Şekildeki L musluğundan debisi K musluğunun debisinin iki katı. L musluğunun debisi K musluğunun iki katı. Yani buradan V akıyorsa K musluğunun debisinin iki katı. Bak L musluğunun debisi diyor. Debisi K musluğunun debisinin iki katı. Evet.
Eşit hacim bölümlü kap yalnız K musluğuyla açık iken 4T sürede dolmaktadır. K musluğu 4T sürede doluyormuş. Bakın. Bakalım kaç bölme var burada? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Yani diyor ki kap boşken yalnız L musluğuyla T sürede, evet, kap boşken yalnız L musluğu açılırsa T süre sonra sıvısı Y'si nerede olur? Şimdi öncelikle şöyle sayalım. Kaç bölmemiz vardı? 12 bölmemiz vardı. Her bölme V olsa o zaman şöyle diyeyim. 12V'yi 4T'de doldurduğunu söylemiş. Bakın K musluğu 12 bölme, her bölmeye V dedik arkadaşlar. Bakın V dedik. 12 bölümü 4T'de sürede. O zaman T sürede ne kadar doldurmuş olur? K musluğu için düşündüğümüz zaman ne yaptı? T sürede 3V dolduruyor. Kap boşken yalnız L musluğu açılırsa, şimdi eğer L musluğu için T süresi, bakın L musluğu K musluğun iki katı, o zaman 6V doldurması lazım. Çünkü bu bunun akışının iki katı. O zaman her bölmeye V demiştik. Bakın 1V, 2, 3, 4. O zaman şunun yarısını dolduracak değil mi arkadaşlar? O zaman nerede kaldı? X, Y arasını doldurmuş olacak arkadaşlar. Evet. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayalım.